Şimdi bu videoda ise kestiğimiz haritaları nasıl birleştireceğimizi göstereceğim. Aslında bayağı kısa bir video olacak çünkü çok kolay bir işlem yapacağız. Aynı ArcMap'te nasıl yaptıysak burada da mozaikle birleştireceğiz. Öncelikle bakın, gördüğünüz gibi raster sekmesinin altında mozaik var. Mosaic Pro'yu kullanarak yapacağız. Öncelikle birleştirmek istediğimiz haritaları açalım. Şöyle bu ikisini kesmiştik. Zaten yan yana gelecekler. Doğru koordinatlandırdığımız için. Gördüğünüz gibi. Biz şu an M on sekiz B dört ve M on sekiz A üç haritalarını birleştireceğiz. Mozaik'e tıklıyorum ve Mosaic Pro'ya tıklıyorum. Buradan iki şekilde açabiliriz. İsterseniz buradan Edit'e basıp Add Image diyebiliriz. İsterseniz de burada sayfa ve e, ok simgesi olan butona tıkladığımız zaman direkt bize burayı e, gösterecek zaten. Tamam diyorum. İki haritamı seçip açıyorum. Bu şekilde geldi. Ondan sonra yapmam gereken tek şey mozaiği çalıştırmak. Onun için de isterseniz buradan Progress sekmesinin altında Run Mosaic diyebilirsiniz. İsterseniz de burada bakın kırmızı bir şimşek emojisi gibi bir tuş var. İsterseniz buna tıklayabilirsiniz. Nereye kaydetmek istediğinizi soruyor zaten. Biz e, buradan yeni bir klasör oluşturalım. Buna da mozaik diyelim. Tamam. Şimdi mozaiğin içine biz hangi haritaları yapacaktık? M on sekiz B dört ve M on sekiz A üç. Şimdi şöyle yapalım. B dört ve A üç diyelim. Şu araya da bir alt çizgi koyalım. Gördüğünüz gibi ikisini E D elli, A O I subset. Hatta bunu da sonuna mozaik ekleyebiliriz. Tamam, başka yapmam gereken bir şey yok. Tamam diyorum ve tamamlanmasını bekliyorum. Burada done yazdıktan sonra işlemin tamamlandığını görebilirim artık. İstediğiniz kadar haritayı aynı anda birleştirebilirsiniz. Şimdi done yazdı gördüğünüz gibi. Artık dismiss deyip kapatabilirim. Bununla da işim kalmadığı için bunu da kapatıyorum. Bu haritalarımız açık dursun. Şimdi bunun üstüne birleştirdiğimiz haritayı açalım ve farkını görelim. Şöyle raster layer diyorum. Recent zaten burada mozaik en son bunu işleme koyduğumuz için en başta o çıktı zaten. Açıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir fit to frame diyelim. Bakın aradaki farkı az çok görebiliyoruz buradan. Düzgün kestiğimiz için de iki haritayı bize herhangi bir şekilde sıkıntı çıkarmadı burada.